Hani Lokman-ı Hekim diyorlar ya, ölümsüzlüğü bulacaktı, şöyle oldu, böyle oldu. Velev ki bulsaydı eğer, ölümsüzlük olsaydı bu sefer ölmek için yalvarırdık yani. O nimet kısmında söyledi üstadımız. Düşün ki deden hayatta, deden dedesi, onun dedesi, onun dedesi. Yer kalmaz ki bakalım. E bir de gözümüzün önünde en sevdiklerimiz acı çekiyor. Dua ederdik ya Rabbi canını al da rahat etsin diye ona dua ederdik yani. O yüzden bu hayat, bu beden bekaya müsait değil. Bir de kasıtlı bir fiil. Yani vakti gelen gidiyor. Asker kaçağı çok ama Azrail kaçağı yoktur bak. Cenab-ı Hak varlıkların kabiliyetine göre, vücutlarındaki keyfiyete göre bir ömür tayin etmiş. Önceden insanlar bin yıl yaşıyormuş. Beden müsait, değil mi? Fıtri ve doğal beslenme var. E, güneşte zararlı ışınlar yok. E, beden de buna müsait. İnsanlar çalışkan ve çalışıyor. Bu beden bin yıl yaşarmış. Ama şimdi iki yüz yılı görse perişan olur bu beden. Yani belli ki burada hikmetli bir zat, Hakim ismi, Rahim ismi, Adil ismi gereği vücuda göre, bedene göre, kapasiteye göre bir ömür tayin ediyor. Öyle bir mukadderat ki ne bir adım ileri ne de bir adım geri.